Uzay teknolojileri, insanlığın evreni daha yakından tanımasını sağlıyor. Yapay uydular, uzay araştırmaları için büyük bir adım oldu. Türkiye'de uzaya gönderdiği uydularla bu alanda önemli ilerlemeler kaydediyor. Türkiye'nin ilk haberleşme uydusu olan TürkSat 1B, iletişim ağını genişletmek için kullanıldı. Göktürk 1 ve Göktürk 2 uyduları ise yüksek çözünürlüklü görüntüleme kapasitesiyle askeri ve sivil amaçlı görevlerde yer alıyor. Ayrıca TürkSat 5A ve 5B uyduları, televizyon ve internet hizmetlerinin kalitesini artırmak için devrede. Ancak, uzaydaki bu hızlı gelişim beraberinde uzay kirliliğini de getiriyor. Eskiyen uydular ve diğer uzay araçları zamanla uzayı dolduruyor. Bu kirliliğin yol açabileceği sorunlar arasında çarpışmalar ve yeni görevlerin zorlaşması bulunuyor. Teknoloji ve uzay araştırmaları birbirini besleyen iki önemli alan. Teknoloji sayesinde uzaya daha kolay erişim sağlanıyor, uzaydan gelen veriler ise teknolojinin gelişimine yön veriyor.